In your style is pleasure, boom, shape pleasure.
Şu bir kişi bizden önce almazsa diyordum. Aldı ya. Adam silah ver bana. Silah yok. Aşağı at kendini. Aşağı at, aşağı at, aşağı at, aşağı at.
I need a weapon.
Adam elinde otomatik var ama dalacağım ya. Eyvah, arkamda da biri var. Verin bakayım o silahları çabuk. Adamlar AK, DP, MP her şeyi bulmuş lan. Silah yoksa silah vereyim sana.
Marked a location.
Bir tane bayıldı. Dalıyorum ben yukarı doğru. İçeride odada. Aldım onu da. Bize araştırıyorlar. Yatın lan aşağı hepiniz. Nereye kaçıyorsun, gel buraya. Öyle rushlayıp rushlayıp gitmek yok. Bir tane de burada var baygın. Hadi bakayım Arabik. Kaybol. Evet, seni temizledik. Bayağı dışarıda biri daha var. Şu arkada baygın vardı, almışlar onu şurada.
Düşman görüldü.
Tüh be. Kaçırdım.
Şu tarafta evin arkasına geçti.
Düşman görüldü.
Sağ evde de biri var. Soldakini baydım. Şu ev kaldı.
Düşman görüldü. Watch out.
Tamam, bitti ikisi de.
Marked a location.
Geldim. Açıktan kim sıkıyor? Ulan arka geldi. Tepe geldi. Tepeye dikkat et. Hadi. Ya nasıl kaçırdım ya.
Düşman görüldü.
Şu ağaçta. O nerede lan? Ulan be, gene kaçırdım.
Marked a location.
Heh, aldım be. Tepede bir baygın vardı, aldım onu.
Watch out.
Bir cam basıyorum, geliyorum sana doğru. Geldim. Helal. Oha. Canım ne biçim düştü ya yukarıdan atlayınca.
I got supplies. I got supplies.
Geldim. Geliyorum. Tepe sıkıyor, dikkat et. Oyuncu onlar botu vurdular.
Help!
Geldim.
Watch out.
Arkadaşını kurtarıyor. Çabuk gel, çabuk gel. Evdeler evde. Basın orada. Canı ben vurdum onu.
Hayır hayır hayır. Allah kahretsin, ölüyordum. Onlara baydım. Sen cover'a geçseydin ya.
Gel. Düştüm.
Cover'a geçseydin.
Hayır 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 hayır. Ben de birini baydım ama o leş bana gelmedi.
Lan killeri mi çaldılar bunlar benim?
Hayır hayır, o benimdi. Ben onu baydım.
He. Hayır be, arka geldi. Allah kahretsin. Hayır hayır hayır.
Gel.
Allah kahretsin. Dur, can basıp geliyor.
Can bas önce.
Buradan ölmemem lazım bu kadar kille. 13 killim var ya.
Bu tarafta geliyor. Şuraya bir sis açacağım yere.
Arabayla geliyorlar. Ay arkada da var.
Şuraya bir sis. Her yerde oldu.
Hadi be. Gel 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 gel. Ay ölüyorum. Öldüm.
Ya keşke açığa gelmeseydin oraya.
Neyse. Bende her şey var. Senin hassasiyetlerin çok iyi. Peki yok.
Aynen. Sis yok, bitti.
Bomba yok mu?
Buradan çıkamıyorum ya. Kapıdan tırmanır mı?
Tamam içeriden çık. Beni gördü. Bakma kesin halde. Dur dur onlar sana atmıyor. Başkasıyla çatışıyordu sanki.
Arkada geldi. Oradaki adam bayıldı bayılacaktı ya. Kili çaldırdım vallahi boşa boşa.
Öldürdüler sanki.
Aynen aldılar gibi onu. Adam bir mermilik canı kaldıydı minicik ya. Orada adam mı ya? Bir şey gördüm orada ama. Son 4. Hepsi orada mı acaba? Karşıda sislemişler. Tutun şuraya, helal. Bir ön çatıya mı geçsem?
Geliyor be. Ha, yanında da var, yanında var.
Gördüm gördüm.
Aşağıdaki evde. O nereye gitti? Evet. Dur o sana gelecek zaten. Alan geliyor ya.
Yok, o alan içinde galiba ama. Diğeri nerede acaba ya? Kitim de yok.
Aynen geliyor. Bak gelecek şimdi. Evin arkasına yani son.
Lan. Şurada bir yerde kit vardı. Son 2.
Alan uzakta. Git benden al, git bende her şey var.
Alan geliyor. Silahı bırak. Boş.
Şurada araç var.
Bırak çünkü.
Araç var. Eğer orada değilse. Adamlar da yakında olabilir. Koskoca alan.
Alan sende.
Adamlar nerede? Üstte bir yerdelerse avantaj onlarda olacak ya.
İşte çık sende. Ayrı da olabilirler.
Ama aşağıdalarsa açıkta yakalarsam daha güzel olur da. Hı, aşağıdalarmış.
Bunlar takım değiller. Ayrı ayrı.
Nerede lan o? Kulübede mi o?
Sana mı sıkıyor?
Bana sıkıyor.
Yok.
Oy, vurdum ona ama o da bana vurdu.
Adam bir kişi görünüyor.
Aynen. İnşallah diğeri arkamdan bir yerden çıkmaz.
Taşa git. Büyük taşa git.
Oraya kadar geçebilirsem. Lan ağaç kaybolma.
Dur, alan daralıyor. Adam sana gelecek.
Ses aldım galiba.
Adam gelecek.
Hayır, arkamdan geldi işte be. Allah kahretsin be.
Birlermiş demek.
Aynen. Evet arkadaşlar, 16 kill 2361 hasarla ikinci olduk. Ama güzel bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.